Buyurun.
Sayın Grup Başkan Vekili, burası İBB Ulaşım Komisyonu falan değil.
Devam ediyorum. Grup başkanı cevap vereceğim.
Konu nereden çıktı anlamadık. O konuya nasıl girdiniz siz?
Siz ruhsatsız otopark çalıştırıyor musunuz Sayın Başkanım?
Yani siz bu nerede çıktı?
Çalıştırıyor musunuz?
Çok yine aynı huyuna geldi yani. Ben bunu evlendireyim de bir rahatlasın yani.
Ben mahkeme
De evlendirelim de şey yapalım yani.
konusunda başkanım o seviyeyi ben size teslim ediyorum. O seviyede siz konuşun.
Biz sizi evlendirelim de bir şey yapın yani.
Ben ruhsatınız var mı diyorum. O diyor ki ben seni evlendireyim. Ya şimdi ne alakası var yani?
Aynı senin ya işte.
Ben ruhsatı soruyorum ama bana diyor ki sen ben seni evlendireyim. Ya şimdi ya bizi izleyen az sayıda vatandaşımıza başkanım öyle söyledi ya.
<laughs> Evlendirelim de.
Ben buradan çağrıda bulunuyorum. Ben Sayın Başkanıma diyorum ki Bahçelievler Belediyesi'nin ruhsatsız çalışan otoparkı var mı diyorum. O da bana yanıt olarak ben seni evlendireyim diyor. Ya ben ne diyeyim ya şimdi?
Evlendireyim, sevaba gireceğim ya.
Ben o seviyesi bakın.
Biraz agresifliğin gitsin.
Bakın Sayın Başkanım
Sakin ol. Çok şiddetlenmişim, bir dur.
ben arkadaşlar tamam biz müsaade edin ya.
Yani evet. Panik yapacak ya oğlum. Yapacak o panik.
Bir müsaade edin. Tamam ben panik yapıyorum siz ama ruhsat otopark ruhsatı alın.
Evet.
Panik yapmadan alın o ruhsatı.
Tamam.